Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün yine güzel bir haberle karşınızdayım. Yine böyle duyumlar geldikçe sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. OPPO Find N5'in Türkiye pazarına giriş yapacağı ilgili bir duyum aldım az önce. GSM operatörü tarafında çalışan arkadaşlarımızdan bir tanesinden. Ama geçtiğimiz günlerde ya başka bir arkadaşımız da bana şey demişti. Abi Oppo, özür dilerim, Vivo X200 Pro Mini de Türkiye'ye gelecek dedi. Ama ya o gelmedi. <laughs> Yani balon mu oldu bilmiyorum ama yani görünen şey şu: markalar belki de zaman içinde böyle biraz tepki de almak için, belki fiyatları kontrol etmek için bazı ürünleri getirmeyi hedefliyorlar. Belki ön talep toplama konusunda nedir ne değildir markalar diye biraz merak ediyorlar. Böyle bir şey de olabilir ama görünen şey şu: OPPO Find N5 gerçekten de dolu dolu Türkiye pazarına giriş yapacak gibi görünüyor. Bana gelen açıkçası bilgi bu yönde. Ben de bana gelen bilgiyi sizlerle paylaşayım isterim. Çünkü bana gelen bilgileri böyle biraz hani teyit ettikten sonra açıkçası paylaşmaya çalışıyorum ama bu bilgiyi teyit edemedim. Kusura bakmayın, geldiği gibi sizlere paylaşıyorum. Tabii birçok insan burada OPPO Find N5'in Türkiye pazarına giriş yapmasını şöyle karşılıyor. Abi peki fiyat ne olacak diye. Çünkü herkesin fiyat konusundaki endişelerini biliyorum. Türkiye'de şu anda katlanabilir telefona baktığımız zaman 3 tane farklı katlanabilir telefon görüyoruz. Bunlardan bir tanesi işte Huawei Mate X6 serisi. Onun fiyatına baktığımız zaman 110.000 TL civarlarında bir rakama çıktığını görüyoruz. Yine Türkiye'de bence en çok satan herhalde katlanabilir telefon, takdir edersiniz ki Samsung'un Galaxy Fold 6 serisi oluyor. Samsung Galaxy Fold 6 serisinde 512 GB'lık versiyonunun resmi satış rakamına baktığımızda, yani hepsi buradaki falan değil de resmi satış rakamına baktığımız zaman orada da 99.999, yani 100.000 TL civarlarında bir fiyat görüyoruz orada da. Tabii Türkiye'de bir de arkadaşlar Honor Magic V3 var. Baktığımız zaman onun da yine Türkiye'de 90.000 TL civarlarında bir fiyattan satıldığını görüyoruz ama şimdi bu 3 telefonun da açıkçası OPPO Find N5'ten baya baya geride olduğunu söylemek yani mümkün diye düşünüyorum. Çünkü baktığınızda mesela Honor'dan bahsedelim, hemen en son onu söyledik. Honor tarafına baktığımız zaman aynen Samsung Galaxy Fold 6 gibi bir önceki nesil işlemciyle beraber geliyor burada. Ve Honor tarafında açıkçası kamera konusunda ben her zaman için yani Huawei'in gerisinde özellikle bırakıldığını düşünüyorum ve kamera tarafında bence evet kağıt üzerinde yani kötü olmasa da biraz Xiaomi 15 Ultra gibi kağıt üzerinde <laughs> kötü olmasa da yani gerçek dünyaya çıktığında çok da dediğim gibi hani özellikle Find N5'te inceleyen bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Gerçekten kamera tarafında da işlemci tarafında da iç ekran tarafındaki parlaklık olsun, bazı özellikler olsun, Vivid desteği falan filan şudur. O tarafta geride olduğunu görüyoruz. Samsung Galaxy Fold 6 serisine baktığımızda ise yani OPPO Find N5'te aralarında bence böyle 1-2 nesil değil bir 3-4 nesil fark varmış gibi görünüyor. Çünkü hem tasarımsal anlamda hem işlemci tarafında hakikaten çok fazla geride OPPO Find N5'e göre baktığımızda. İki telefonu yan yana koyduğumuzda Galaxy Fold 6 ile OPPO Find N5'i yan yana koyduğumuzda gerçekten arada uçurum gibi bir fark olduğunu görüyoruz. O tarafta çok ciddi anlamda fark var. Huawei Mate X6 ise bence burada gerçekten de hani OPPO Find N5'in karşısına yerleştirilebilecek telefonlardan bir tanesi. Fakat o tarafta da bildiğiniz gibi arkadaşlar işlemci konusunda OPPO Find N5'te bulunan Snapdragon 8 Elite Yonga setinin çok çok gerisinde bir işlemciyle karşı karşıya kalıyoruz. Kamera tarafında tartışmasız arkadaşlar Mate X6 ile Oppo Find N5 yani kıyasıya kapışır. Hatta belki Mate X6 yani fiziksel diyaframıyla belki bir tık da önde yer alabilir ama hem oluk yapısı yani menteşe sistemi hem de tasarımının daha iyi olmasıyla, tabii daha ince olmasıyla Oppo Find N5 açıkçası Mate X6'nın da önünde yer alıyor diyebilirim. Yani tüm bunları arkadaşlar bir araya getirdiğimizde Oppo Find N5'in eğer uygun fiyatlı bir telefon olacağını hayal ediyorsanız hiç böyle bir şey hayal etmeyin. Yani telefonun fiyatı böyle 120 binlerden falan filan başlarsa ben şaşırmam. Zira telefonun şu anda Avrupa'daki satış rakamına baktığımız zaman ben hatırlayanlar vardır, Oppo Find N5 ile Londra'ya gitmiştim. Londra'da da Oppo Find N5'in fiyatına baktığım zaman 1500 pound, 1450 pound civarlarında arkadaşlar bir fiyat görmüştüm. Yani bu da ortalama 80 bin TL civarlarında bir rakama tekabül ediyor. Bu fiyatın Türkiye yansıması dediğim gibi 80 bin TL civarlarında bir rakama tekabül ediyor. Tabii ki bunların üzerine KDV'ler, işte ÖTV, %50 ÖTV'ler falan eklendiğinde rakamın nerelere gidebileceğini ben hayal bile edemiyorum. Yani 80 bin TL'lik bir telefonu arkadaşlar sadece %50 ÖTV geliyor ve telefonun fiyatı zaten direkt olarak bakın KDV hariç 120 bin TL oluyor. Mutlaka bu noktada Oppo Türkiye olabildiğince taşın altına elini sokacaktır ve fiyatlandırma konusunda mutlaka mutlaka bize özel bazı çözümler <laughs> yaratılacaktır diye tahmin ediyorum. Zira yani bu çözümler yaratılmazsa ya telefonların fiyatı Avrupa'daki fiyatı alıp da Türkiye'ye getirirseniz yani 150 bin TL'leri falan buluyor. Ama umarım fiyatlandırma gerçekten de çok iyi olur. Yani şöyle söyleyelim, evet çok fazla ummuyorum bu fiyat ama 99.999 TL gibi bir fiyattan mesela Oppo Find N5 Türkiye pazarına giriş yapsa Fold telefonlar içinde gerçekten de bir mucize bence bu anlamda yaratmış olur. Çünkü ben şundan eminim, Samsung'un Galaxy Fold 7'si bile Find N5'ten daha ince bir telefon kesinlikle ama kesinlikle olmayacak. Bir de söylentiler doğru çıkarsa, eğer Exynos Yonga setiyle beraber falan gelirse de yeni nesil Galaxy Fold 7 bile göreceksiniz Find N5'in gerisinde kalacaktır. Oppo Find N5 benim gördüğüm, benim anladığım, benim duyduğum kadarıyla arkadaşlar Türkiye pazarına giriş yapacak. Peki sizce fiyatlar ne olacak? Ben fiyat tahminimi açıkçası söyledim ama sizce fiyatlar ne olacak? Fiyatların ne olmasını bekliyorsunuz? Bu konularda destek verirseniz çok teşekkür ederim. Bu haberi alacak olan arkadaşlar yayınlara da eğer beni referans gösterirlerse şimdiden teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.